Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a giriş günümü yapıyoruz. Evet, ben bugün YouTube'a gireceğim. Ahmet Emre kardeşim olacak, Elif kardeşim olacak, bir de Eyüp olacak. Ben de İbrahim Ethem. Ben de olacağım tabii ki <laughs> yani. Oyun çekeceğiz, vlog çekeceğiz.
Ben de olacağım.
Challenge'larda bazen Elif Serragil olabilir.
Hadi bir büyükten küçüğe dizelim bakalım.
Yok. Oyun Minecraft çekerim. Değişik oyunlar çekerim. Roblox çekerim.
Aynen. Arkadaşlar, ben aslında.
Ahmetciğim, bir susar mısın ben bir? Arkadaşlar böyle böyle yapacağız. Çok güzel olacak. Böyle sizin istediğiniz şeyleri de yapacağım. Onları da yorumlara yazarsınız. Tabii şimdi yorumlar yazmanıza gerek yok. Biraz heyecanlıyım.
Evet.
Çünkü hani bugün YouTube'a giriyoruz. Heyecanlıyım bu yüzden. Heyecanlı olduğum için yani evet, şu koronalı günlerde de arkadaşlar sizi eğlendireceğim. Evet, YouTube'a gireceğim. Evet, az bir video oldu bu video. Çünkü az olmadı yani benim. Bence az olmalı çünkü tanıtım videom. Evet, bay bay. Daha değişik videolarda görüşürüz. Şimdiden <laughs> söylüyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bye.
Bye. Bye bye.